Tekbir! Tekbir! Tevhid! Tevhid! Tekbir!
Ey Buhari gençleri!
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli Müslümanlar. Bizler Buhari-Der ailesi olarak yaz Kur'an kursumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elhamdülillah öğrencilerimizle bugün son gün olarak güzel bir piknik aktivitesi gerçekleştirip akşamleyin de birinci, ikinci, üçüncülere hediyelerini takdim edip programımızı sonlandıracağız. Allah-u Teala Azze ve Celle çocuklarımızı salihlerden etsin. Allah-u Teala Azze ve Celle ilimlerine bereket versin. Allah-u Teala ihlaslarını artırsın. Rabbimiz Allah Azze ve Celle onları dinde fakihlerden kılsın. Kimisini hafızlardan, kimisini ilim ehli, kimisini muvahhidlerden, kimisini mücahitlerden eylesin. Allah-u Teala Azze ve Celle tüm bağışlarımızdan, destekçilerimizden ebeden razı olsun. Allah'a emanet olun.
Sözler verilsin alemlerin tek Rabbine.
Kalk atıl sen Muhammed'i bir kalp ile. Kalk atıl sen Muhammed'i duruş ile. Buhari gençleri ileri ileri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
İleri ileri inlesin tekbir sesin, azgın müstekbirleri. Tevhiddir çağrımız, aşk ile varımız, fedadır canımız, tekbir Allahu Ekber.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah lezi et'amena ve sakana ve cealna minel muslimin. Bizi yediren, bizi içiren, bizi Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsun.
Yandakine değmeyecek şekilde bir adım geri. Heh. Açılın, açılın. Burası da açılsın. Evet, iki ayağını aç ve nefes al ver. Burundan nefes alıp ağızdan verin arkadaşlar.
Sana bir müjde Buhari gençleri ileri ileri inlesin tekbir sesin, azgın müstekbirleri. Tevhiddir çağrımız, aşk ile varımız, fedadır canımız, tekbir Allahu Ekber. Buhari gençleri.
İleri ileri, inlesin tekbir sesin azgın müstekbirleri. Tevhiddir çağrımız, aşk ile varımız, fedadır canımız. Tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Müminler kardeştir, bu ilelebet bilinsin. Zafer İslam'ın, batılın izi silinsin.
Sen dünyaya ışık olacak nesilsin. Sen dünyaya ışık olacak nesilsin. Buhari gençleri ileri ileri, inlesin tekbir sesin azgın müstekbirleri. Tevhiddir çağrımız, aşk ile varımız, fedadır canımız. Tekbir Allahu Ekber. Buhari gençleri ileri ileri, inlesin tekbir sesin azgın müstekbirleri. Tevhiddir çağrımız, aşk ile varımız, fedadır canımız. Tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber.
Bu kardeşlerimiz vallahi kimse kara kaşına, kara gözüne, güzelliğine babasından dolayı hediye almadı. Hediye almadı. Hepsi çabasından dolayı aldılar arkadaşlar. Hepsi bir emekten dolayı aldılar. Hepsinin bir çırpınışı vardı 2 ay boyunca. Ve emeklerin karşılığını da Allah büyüklerimizden razı olsun. Onlara güzel hediyelerle böyle onları ödüllendirdiler.
Kafirlerin korkusudur bu tekbir. Cem'an ferden cehri hafi hep getir. Billahi her derde deva birebir. Marşımızdır bizim Allahu Ekber. Hazreti Muhammed en büyük rehber.
Sonsuz hamdü sena Hak Rabbimize.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Müslümanlar, bizler Buhari-Der ailesi olarak 2024-2025 yaz Kur'an kursu etkinliğimizin son pikniğini, kapanış pikniğini elhamdülillah bugün gerçekleştirdik.
Bu piknikte emeği geçen bütün kardeşlerimizin, hocalarımızdan Allah Azze ve Celle razı olsun. Bizlere ikramlarda bulunan bütün ailelerimizden Allah Azze ve Celle razı olsun. Bir yaz boyunca Kur'an kursuna evlatlarını gönderen ailelerimizden ve bütün imkanlarını esirgemeyen bütün büyüklerimizden Allah Azze ve Celle razı olsun. İnşallah kış sezonunda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Dua eder ve dua bekleriz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Tekbir! Tekbir! Hazreti Muhammed en büyük rehber. Sonsuz hamdü sena Hak Rabbimize, salat selam olsun Habibimize. Tevhid hakim olsun hep kalbimize. Marşımızdır bizim Allahu Ekber.